Kim ki bu şimdi? Ne işin var senin burada? Ben konuşmak istemediğimi söyledim.
Hayat. Yalnız gelmedim. Hayat. Geçmişteki olayları aydınlatabilmek için beş dakika dinlemelisin bizi. İstersen biraz otur. Yani ruhen biraz yıprandın. Duyacakların hoş şeyler değil. Otursan iyi olur.
Benim oturmaya ihtiyacım yok. Buyurun siz oturun, ne anlatıyorsanız anlatın. Buyurun.
Sana anlatmaya çalıştığım ama bir türlü cesaret edemediğim konuyu hiç istemeyeceğim bir şekilde öğrendin. Geçmişte bu adamın ve tabii dolayısıyla senin hayatına müdahalede bulundum istemeden. Senden çok özür dilerim. Hepsi için. Ama onun sana anlatacakları var.
Evet. Çok uzun zamandır anlatmak isteyip de hep içimde tutmak zorunda kaldığım şeyler var. Sevdiğim kadınla, aşık olduğum kadınla evlenmek üzereyken gücünü sadece silahtan alan bu zorba adam yüzünden.
Sakın! Tamer'i buraya konuşması için getirdiysen bırakacaksın, konuşacak.
Ya istese de beni susturamaz ki artık.
Nasıl bir pisliğe bulaştığını da anlatsana.
Ben pisliğe bulaşmadım. Pislik gelip bana bulaştı. Sen benim hayatımı, geleceğimi kararttın. İstersen şimdi eline yine bir silah alıp başım.
Cerrah!
Sana bunun hesabını soracağım.
Cerrah!
Sana bunun hesabını soracağım.
Cerrah! Tamer'e bir kere daha zarar verirsen, eğer ona bir kere daha zarar verirsen, çıkın gidin evimden, çık! Tamer! Kal, dinleyeceğim seni.
Ben ablamı hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Gözde bu adam o mu?
Evet Tamer abi. Ablamın nişanlısı. Nikah gelmiyor.
Ya bu Hayat Hoca'nın başına gelenler neler böyle ya?
Ya ablam neden hiç mutlu olamıyor? Neden hep onun başına geliyor böyle şeyler ya?
Cerrah Bey ne oldu?
Ne olacak? Enayiyim ben, enayi. Tamer gibi adama inandım. Zamanında yediği altları söylemek için geldi ama bambaşka şeyler söyledi. Beni masum insanların hayatını karartan bir zorba olarak gösterdi hayata. Enayiyim ben.
Cerrah Bey, emredin icabına bakayım şunu.
Sakın Sadri, sakın. Eğer böyle bir şey olursa hayat ömrümün sonuna kadar kaybederim. Herif hayatla arama girip elimi kolumu bağladı. Ama ben bunun hesabını soracağım. Ben bunun hesabını soracağım.
Daha iyi misin? Yıllardır bütün olanları sana anlatmak için çok uğraştım. Ama sen benden hep kaçtın. Hiç fırsat vermedin.
Tamer, ben senin böyle bir şey yaşadığını nereden tahmin edebilirdim?
Nikaha gelmedin. Yani başıma silah dayanmış bir şekilde bir yerde tutulduğumu tahmin edemezdin. Edemezdin. Ya bu adam gerçekten ikimizin de hayatını mahvetti.
Ve ben bu adamla evleniyordum aslında.
Ben hiçbir şey başaramadım ama geçmişte olanları bilmeden o adamla evlenmene müsaade etmeyecektim. En azından bunu başardım.
Bu nasıl bir şok? Bana keşke dedirtiyorsun şu an. Keşke öfkeme yenilmeseydim. Defalarca aradım beni. Keşke telefonuna baksaydım. Keşke kaçıp gitmeseydim. Ne bileyim ne kadar aptalım ben ya.
Ben artık kendime yüklenmekten vazgeçtim. Sen de öyle yap. Ya şimdiden bakınca çözümler çok kolay görünüyor ama o zaman hissettiklerini tahmin etmeye imkan bile yok.
Bitmiştim. Tamer, ben seninle bir aile olmak isterken küçücük bir kız çocuğuyla bir başıma kaldım.
Mesela keşke şöyle yapsaydım. Ya da keşke bunu yapmasaydım. Keşke şöyle davransaydım. Bunların hiçbirinin önemi kalmadı. Gerçekten değiştirmek için çok uğraştım. Bu kadar yapabildim. Ben seni ikna etmek için gelmedim buraya. Eskisi gibi olman için geldim. Güçlü, dirayetli. Bir parça da gülümsemen için. Gülümser misin biraz?
Ben artık seni yalnız bırakayım. Her sabah uyandığımda aklıma ilk hep sen geldin. Her sabah ıstırap öptü alnımdan. Yıllardır senden başka hiçbir şey düşünmedim. Hoşça kal.
Sevda, seni sevmek, seninle birlikte olmak aslında berbat bir şey biliyor musun?
Ne? Nasıl yani? Ne demek şimdi o Koray?
Yani gün biterken ayrılmak zorunda kalıyoruz. Bu da beni deli ediyor.
Fena mı işte, özlemiş olursun beni. Neyse iyi geceler hadi.
Sevda, bak ben şimdiden özledim seni.
Koray hadi git artık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen beni annenle neden tanıştırmıyorsun?
Ya Koray saçmalama, bu nereden çıktı şimdi?
Niye? Utanıyor musun benden?
Ya ben niye utanayım senden? Utanmıyorum tabii ki.
O zaman annenden utanıyorsun. Merak etme.
Ah.
Annen benim için evrenin en değerli varlığı. Çünkü neden biliyor musun? Seni dünyaya getirmiş.
Koray benim kimseden utandığım falan yok.
E o zaman tanışalım.
Ya ben kendi kapımın önünde bile inemiyorum Koray. Bir arka sokakta iniyorum arabadan. Nasıl tanıştırayım seni şimdi?
O zaman şöyle yapalım. Şimdi gidelim, annenle tanışayım. Bundan sonrasında görülmezlik falan kalmasın.
Bak hala ne diyor ya? Koray, annemle tanışmanın ne yeri ne de zamanı. Hadi git artık.
Söylemesi kolay. Ben senden kopamıyorum ki.
Koray git artık. Aa.
Sevda.
Hah.
Ya benim gibi böyle şimdi neşeli, şirin bir adamı annenle tanışmaktan mahrum ediyorsun. Ha?
Hayır. Ben annemi böyle gıcık, böyle uyuz bir adamla tanışmaktan kurtarıyorum. Hadi git artık. İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Bay bay.
Duydunuz mu? Zeynep'le Onur'u bu akşam kayıt için stüdyoya çağırmışlar.
Ah be Emel, o haber eskidi kızım. Bak ben mesaj geldiğinde onların yanındaydım. Dedim ki stüdyoya gitmeden yanımıza uğrayın yoksa uğrunuz kaçar. <laughs> Çok pis kazıdım.
Evet abi ya, bizi görmeden giderlerse net. Loçko, sen ne yapıyorsun abi? Dipten kum mu çıkarıyorsun? Neyin var? Daldın yine.
Keşke Asya da şimdi burada olsa diye düşünüyordum.
Ya.
Kanka keşke Jennifer Lopez de burada olsaydı de. Çabuk çabuk.
Ne diyorsun oğlum? Niye diyeyim öyle bir şey ya?
Dediğin oluyor.
Oh.
Asya?
Ya.
Reçeli sorti yapan arı gibi yapıştın kıza. Rahat bırak da otursun.
Hoş geldin Asya.
Hoş bulduk.
Asya, senin ne işin var burada?
E, evde oturuyordum, canım sıkıldı. Geleyim seni göreyim.
Arkadaşlar duydunuz değil mi? Bak duydunuz. Beni görmeden duramıyor ya, nasıl da aşık bana.
<laughs> Sen dur şımarma. Asıl ben şimdi seni şımartacağım. Al bak bakalım.
Asya bu ne?
E aç bak bakalım gör neymiş.
Oo. Oha ben shocking emoji oldum. Bu benim en çok istediğim kablosuz kulaklık. Ya çok güzelmiş.
Ha şaka mı bu ya? Nasıl bir imtihan? Acı da hazların en tatlısı saklıdır. Haksızsın Dostoyevski. Hiçbir acı kolay yaşanmıyor ki. Allah. Oh, topla kendini hayat, topla kendini, topla.
Gözde için, Zeynep için topla. Topla kızım topla. Kendin için topla.
Asya bu çok pahalı bir şey. Ben bunu kabul edemem.
Aa kardeşim ben kabul ederim ya. Oğlum bu çok iyi bir şey.
Akbaba gibi kaptın hemen ya. Ver şunu çocuğa.
Oğlum ver şunu ya. Asya sen bunu geri ver.
Ya Nedim saçmalama. Bilmiyor muyum ben senin bunu ne kadar istediğini? Daha geçen gün alt sınıflardan bir çocuğa yalvarıyordun bir kerecik denemek için ya.
Ya tamam istiyorum da.
Ya utanıyor ablası, utanıyor.
Alt tarafı basit bir hediye aldım, bir şey yok bunda.
Nasıl yok Asya?
Ay biz tatlı yiyelim mi? Benim canım çok tatlı çekti.
Ay benim de canım çekti şimdi öyle deyince. Sen de ister misin bariyer?
Sen git bana seç ama iki porsiyon söyle. Biliyorsun diyetteyim.
Aa, doğru tamam.
Hadi gel.
Oğlum sen ne ballı bir adamsın ya. Keşke benim de zengin bir sevgilim olsaydı.
Oğlum ne balı ya, insan eziliyor. Kız bana sürekli bir şeyler alıp duruyor ya. Yani ben bu kıza nasıl ayak uyduracağım ki?
Vallahi abi benim de zoruma giderdi. Loçko kusura bakma ama Asya sana biraz ağır siklet kalıyor. Net.
Vallahi kardeşim beni bozmaz.
Sevda!
Anne banyodayım, çamaşırları çıkarıyorum, sen bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ben Koray. Sevda'nın sınıftan arkadaşıyım. Buralardan geçiyordum da size merhaba demek istedim. Bunlar size.
Buyurun. Çıkarmayın, çıkarmayın. Geçin. Sevda!
Kusura bakmayın böyle çat kapı geldim akşam akşam. Sizi de rahatsız ettim.
Sevda!
Ne oldu anne? Koray.
Ne oluyor kızım? Biraz dikkat etsene.
Ne haber Sevda? Nasılsın?
Kızım niye bön bön bakıyorsun? Oturtsana misafirini bir yere.
Ya senin ne işin var burada?
Şş, sakin olsana ya. Evine gelen misafire böyle mi davranıyorsun sen? Ha?
Hasta mısın oğlum sen?
Hastayım. Sana hastayım.
Koray, abuk sabuk konuşma şimdi annem duyacak.
Ya panik yapma. Ne var bunda bu kadar büyütecek? Annenle tanışmak istedim sadece.
Ay hala tanışmak istedim diyor ya. Bak Koray, sizin yaşadığınız o sosyete hayatıyla bizim hayatlarımız aynı değil, anladın mı?
Aa, oturtmamışsın arkadaşını.
Ha anne o yok şey oturmaya gelmedi zaten, o gidiyor şimdi.
E niye gelmiş o zaman?
Şey için, kimya notlarını almak için benden. Yarın sınavımız var da bizim.
Evet, e, benim biraz kimyam bozuk da. E, Sevda da güzel ders not alıyor. Ben de notları ondan almak için geldim. Değil mi?
Neyse Koray, dediğim gibi notlar şeyde, Emel'de, sen ondan alırsın artık.
E keşke telefon etseymiş. Boşu boşuna gelmezmiş o zaman.
E olsun canım, fena mı? Sizinle tanışmış oldum.
Hadi Koray, hadi.
Peki, iyi akşamlar efendim.
Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sevda.
Tamam Koray, tamam hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hadi.
Evet Asya, şu anda kulaklıkla konuşuyorum. Harika çalışıyor.
Asya yengem, e, senin bu hediye olayı sevgilinin arkadaşlarını da kapsıyor mu?
Oğlum bırak, lan bırak. Asya buradaki arkadaşım biri parazit yapıyor. Sen bana eve gidince haber verirsin. Ben de seni seviyorum.
Abi adam okulun önünde anons etti. Burada fısıltıyla söylüyor ya.
Selam arkadaşlar.
Selam.
Loçko, oğlum bu ne? Bu çok pahalı bir şey. Sen nasıl aldın bunu?
Ee, adam hangi balığa olta atacağını biliyor tabii.
Oğlum ver şunu ya. Bana bu konuda şaka yapmayın abi.
Ay ne olacak be? Versene.
Al.
Bu arkadaşın da ne densizmiş. Gecenin bu saatinde çat kapı geliveriyor.
Anne tamam, Koray biraz saçmaladı ama iyi çocuktur, öyle densiz falan değildir.
İyiymiş. Babam burada olsaydı ne olacaktı? Ha? Kim bu serseri dediğinde ne cevap verecektin?
Kendisinin veremeyeceği hesaplar varken bana hesap soramaz o, anladın mı?
Maşallah. Dilin de bayağı sivrilmiş. Bana bak. Bu usul adap bilmeyen çocukla görüşmeyeceksin bir daha.
Ya anne, Koray benim sınıf arkadaşım.
Ya istemiyorum öyle arkadaş. Hem okula arkadaş için değil, ders için gidiyorsun sen. Görüşmeyeceksin o çocukla, o kadar.
Tabii anne. Ben hayatımı sizin kurallarınıza göre yaşarım. Kimim ki ben zaten? Hiçim.
Onur, Zeynep nerede? Siz bu akşam gitmeyecek misiniz?
Ya gideceğiz gideceğiz de yani telefonlarımı bir türlü açmadı yani. Mesajlarıma da cevap vermedi. Ne yaptı, unuttu mu acaba?
Allah Allah ya, çok garip.
Eski eşyaları karıştırıyor. Ne yapalım? Yanına gidelim mi? Bilemedim ki. Hadi gel gidelim. Abla.
Canım.
İyi misin?
Zor yerden sordun. Bilmem. İyi miyim değil miyim? O kadar çok şey yaşadım ki. Çok kısa zamanda. Nasıl hissedeceğimi bilmiyorum. Karman çorman oldum galiba kızlar.
Peki bizim yapabileceğimiz bir şey var mı hocam?
Var tabii.
E, tamam hemen söyle yapalım abla.
Sizden tek bir şey istiyorum. Tamam ben çok zor günler geçiriyor olabilirim. Kendimi kötü hissediyor olabilirim. İstemiyorum ki siz de benimle birlikte bu girdaba girin, olur mu? Benim bu yaşadıklarımdan etkilenmeyin. Daha fazla üzülürüm. Anlaştık mı?
Abla biz iyiyiz, sen bizi merak etme.
Ben söyleyeyim de.
Hocam siz de çok üzülmeyin ama olur mu?
Ya merak etmeyin çocuklar, üzülmüyorum ben, ne yapalım? Başa gelen çekilir. Çekecek derdimiz varmış demek ki.
Çayını tazeleyeyim mi?
Yok bir tane. Yeter, içtim. Sizden hala olmasın. İçeride bir dostum var. Ona sarılacağım. Sonra da yatarım. Hadi sütü kaldır beni. Hoppa. Siz de çok geçe kalmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Dostum dediği kim Gözde? Kitap. Bütün gece kitap okuyacak.